Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün diyetimin ikinci günü. Bugün sabahtan size çekmek istedim. Kalktım, dişimi fırçaladım, yüzümü falan yıkadım. Ee, bugünden sabahtan size paylaşacağım. Bakalım ikinci günüm diyetim ve sporum nasıl geçiyor. Bu arada ilk günümden bahsetmek istiyorum. İlk günüm aşırı zor geçti. Neden zor geçti? Akşam yemeğim e, listede beş yazıyordu. Ben beşte yedim ama sekize doğru benim de acıkma başladı. Çünkü on iki sekiz arası yememiz lazım normalde. sekizden sonra e, hiçbir şey yemiyoruz. Sadece içebiliyoruz, tüketebiliyoruz. Aralıklı oruç oluyormuş bu. Neyse ben beşte yedim. Ay çok acıktım. Şöyle kalktım, yeşil çay içtim falan filan. Şu an iyiyim, hiç kendimi aç bile hissetmiyorum. Bugün bu sefer yemeği, akşam yemeği geç yiyeceğim. Yine dünkülerin yediğimi, yediğimi yiyeceğim. Zaten günlük yumurta veriyor, peynir veriyor, zeytin kahvaltı ne varsa o var. Akşam mutlaka çorba ve salata olmak zorunda. Yanında istersen bakliyat, et, tavuk ne varsa olabilir. Ee, dünkü ne yediysem onu yiyeceğim. Yarın başka bir şey olacak. Bakalım bugün neler yiyorum. Umarım kilo verebilirim ve ben dayanamadım, tartıldım. Ama söylemeyeceğim. Ama değişim hafif hafif başladı. Bugün yani dün gece salonda yattık. Kaydık televizyon izle izle yatalım zaten dedi, evdeyim dedi. Şu an salonu göstermek istiyorum. Şurada çocuklar, şurada biz yattık. Film izle izle. Kaya kalktı yine her zamanki gibi P U B G oynadı. Hiç kalkayım karıma kahvaltı hazırlayayım falan filan yok. Günaydın. Hadi kalkın. Saat on ikiye geliyor. Kahvaltı zamanım geliyor. Sen zaten çocuklarını hazırla. Niye ben böyle şeymişim gibi kaldım? Hadi kocacığım. Kaya dün soramadım. Adettendir. Beni seviyor musun? Şu an şoktayım. Evet dedi. Normalde ha ha derdi bizim öküz. Neyse teşekkür ederim.
Pantolon ne yapmış koca bebek? Kalk. Hadi çocuğum, kahvaltı hazır. Hadi evladım. Hadi evladım. <laughs> Dünkü makyajını paylaşayım şuraya. He? Ekleyeyim mi, ister misiniz? Kayahan'a biz öyle bir makyaj yaptık çocuklarla. Dayak yemiş çocuk gibi duruyorsun ha. <laughs> Tam bırakır mısın? Beni seviyor musun?
Hayır.
<gasps> Cidden mi?
Videoyu paylaşma diye yapmıyorum.
Paylaşacağım ki. Beni seviyor musun?
He.
Bak yine he dedi. Özüne döndü benim kocam. Demek ki o sıra uykuluymuş. Çalışıyorum da Kaya Bey yardım etmiyor ki. Dereotlu ve naneli yumurta yaptım. Ve parmağımı kestim. Cidden kendi kendime nazar değdirmekte üstüme yok. Kahvaltı şöyle hazırladım. Yengemin yolladığı reçelleri koydum. Elma reçeli, karpuz reçeli, kahvaltılık sos, siyah yeşil zeytin. Hepsini az koydum. Şu, şey, van peynir ama beyaz peynir, krem peynir, vişne reçeli, yeşillik. Ee, bu neydi? Fındık kreması çocuklar sevdiği için. Ay hala parmağım çok acıyor. Kaya domates almaya gitti. Domates salatalığı doğrayacağım. Böyle bir kahvaltı olacak. Bir de işte yumurta olacak. Çok koymadım her şeyden. Çünkü yenmiyor. Kahvaltı bize çok yenen bir şey değil. <gasps> Çay suyu koymayı unuttum. Kahvaltımızı yaptık. Ee, çayım kaldı. Tabii soğudu. Ben çayı hiçbir zaman sıcak bir çay içemiyorum zaten. Hep soğuk içiyorum. Arada böyle bir şeyler özlüyorum. Ee, ice tea olsun, kola olsun. Ama içmesem de olur yani. Öyle çok aramıyorum. Çikolata da aramıyorum. Cidden çikolata aramıyorum. Biraz önce mesela adaya yumurtanın arasına fındık kreması koyayım dedim. Biraz bir krem peynir koyayım dedim. Mesela o fındık kreması e, elime birazcık bulaştı. Ben elime böyle şey yaptım. Ondan bile tiksindim. Demek ki ben doğru yoldayım, ilerliyorum. Tabii şu an hızlı kilo vereceğim. Onu biliyorum. Hani e, haftalık iyi bir sayıda kilo veririm. E, aylık da iyi bir sayı. Ama ondan sonra kilo alımı ve verimi duruyor diyorlar ya. Öyle bir durum olacak benim. Ne alacağım, ne vereceğim. Ondan sonrası önemli. İnşallah düzenli bir şekilde verebilirim. Çünkü vücut aynı şeyi yaptığın zaman e, temposu dengesi değişiyormuş. Bakalım.
Bugün diyorduk dışarı çıkarız falan diyordum da Kaya diyor yer buz gibi diyor, buz olmuş diyor. Yer buz gibi ne ya? Hava buz gibi diyor, yerler buz olmuş diyor. Ee, boş ver çıkmayalım diyor. Çocuklar hasta olmasın diyor. Ben onları bir kez markete indiririm yeter biter diyor. bir ile dört arası çocukların çıkmaya yasağı kalkıyor ya. Çocuklar da evde bunaldı maalesef. İnşallah şu virüs biter ve rahat dışarı çıkabiliriz. Sizi bir iki dakika bir yere götürmem lazım. Şu an temizliğe giriştik. Kaya sağ bana yardım ediyor. Ben de yerleri sileceğim. Bir göstereyim size. Gösteremedim. Hayır. Şimdi sporuma başlayacağım ama spor yaparken bu sefer çekmeyeceğim. Çünkü müzik dinleyerek yapacağım.
Ben bu arada size son halimi göstereyim. Şöyle hafif göbeğim, yanlarım var biraz.
Ee, düne göre biraz incelme olmuş. Ben onu en son e, diyet bitince bir de adını şurada bezi ya. Ah Kaya. <laughs> Şişti bezini atmış köşeye. Camım da hep leke leke ya. Çocuklarım sağ olsun. Az daha en son sandalye çıktı burayı siliyordu. Sandalyesi de orada hanımefendinin. Şimdi ben spora devam.
Burada yaptığım otuz bir dakika boyunca aşırı yoruldum. Kalktım hemen suyumu da içtim. Ara öğünüm yaklaştı, saat iki buçuk şu an. Kefir, sade elma yapacağım bu sefer. Chia tohumu, tarçın falan. Belki tarçın üstüne dökerim de e, öyle yapmayacağım. Hiç chia tohumlu yiyesim yok, içesim yok yani.
Acıktığımı da hissetmiyorum çünkü çok yorgunum. Bir de su içtim, su beni tıkadı. Birazdan bunu içerim. Sonra birazcık dinlenirim. Tavuk haşlıyorum. Çocuklara tavuk didikleyeceğim. Yarısını da ben haşlanmış olarak yiyeceğim bugün. Yine aynı çorba, salata, ee, azıcık tavuk, bir de dolma olacak akşam yemeğimde. Bugün çok enerjik hissetmiyorum kendimi. Enerjik başladım aslında ama enerjik hissetmemeye başladım. Herhalde güneş çıktı, ondan böyle bir mayıştırdı. Şöyle bir uyusam, kalsam çok güzel olacak. Ama vazgeçmek yok. Yola devam. Adettendir yine. Hep benim adetlerim var zaten. Her videoda yaptığım şeyler. Dün yaptı. Heh. Bugün de bunu yiyeyim. Yemek yerken çok pişman oluyorum. Acaba diyorum kilo yapar mı? Fazla olur mu? Dün bir kaçırdım ben, biraz fazla yedim demiştim zaten size. Ben bir de gözümü çok kaçırırım. Ona hiç takılmayın siz. Gözüm hep sağa sola gidiyor. Acaba ne var ne yok diye çocuklara bakarım bir de böyle. Yani anne olunca böyle.
Ne oluyor?
Size önceden nasıl kilo verdiğimden bahsedeyim kısaca. Hem sohbet etmiş oluruz biraz. Ee, karşında biri varmış gibi konuşmak bana hep iyi gelmiştir. Ee, adaya yetmiş beş kiloyla doğuma girdim. yirmi kilo aldım. yirmiden de fazla olabilir. İki hamileliğimde de yirmiden fazla kilolar aldım. Ki ilk ben sürekli kusan biriydim. Son zamanlar sürekli çocuk kilo alsın, kilo alsın diye diye yedim. Neyse, ben bu zamana kadar hiçbir şekilde kiloyu sorun edecek biri değilim. Hatta ailem bana özel mamalar alırdı kilo almam için. Ee, yine de kilo alamazdım. Diyetisyene gittim kilo almak için. Gece beslenmelerim bile vardı. Gece çok yerdim, yine kilo alamazdım. Çok yediğim halde alamazdım. Tabii o sıralar bekarsın, hareketlisin falan ama hareketli olmadığım zamanlarda bile kilo aldım ben hatırlamam. Hafif özel gün geldim. Hafif bir küçük böyle ayva gibi bir göbek çıkardı. O da hemen geri geçerdi zaten. Başka hiçbir şey olmazdı. Neyse, Ada doğdu. Ben kilomdan yine rahatsız değilim.
Ben
Dedim diyete başlayacağım. İnternette araştırdım, ettim. Bayağı şeylere girdim. Ya biri bana diyecek Burcu diyet yapacak, asla asla derdim. Ben hayatta diyet yapmam derdim. Yediğime dikkat etmezdim çünkü. Gençliğimde de öyleydim. Hala gencim de hani bekarlığımda da öyleydim. Şimdi de öyleyim. Oh, biraz nefes alayım. Ben çok nefes almadan konuşan biriyim. Neyse, e, araştırdım, ettim. Diyete başladım. Bir de şey yapmaya başladım. Böyle göbeği açık şeyler giymeye başladım. Evet, kiloluyum çok. Belki yakışmıyordur, etmiyor. Göbeğim çok belli ama bana motive oluyor. Neden motive oluyor? Kendimi kilolu hissediyorum. O zaman spor yapmaya daha devam ediyorum. Aynen karşısına geçtim, baktım. Cidden de kilo aldım.
Kalktım.
Sabahları limonlu su içtim.
Yarım limonlu sudan yarım saat sonra kahvaltı yaptım. Kahvaltı özellikle genellikle ya haşlanmış yumurta ya da yumurta omlet yapıyorum, çırpıyorum, sağında yapıyorum. Nasıl oluyorsa işte o anki duruma bağlı. Öyle yapıyorum. <coughs> Ee, salatalık domates yiyordum yanında. Zeytin falan hiç tüketmezdim. Ee, salatalık domatesin de hiç kalorisi yok o yüzden. Çayda yeşil çay içerdim. Çayı ben normal şekerli içerdim. Şekeri tamamen hayatımdan çıkardım. İlk zamanlar zorlandım. Zorlandığım zamanlarda şey, e, kuru üzümler oluyor. iki üç tane ağzıma atıyordum. Zaten o çok şekerli olduğu için beni o çay içmeme sağlıyordu. Sonra zamanla çayı şekersiz içmeye başladım ama limon ekliyordum. Limon bayağı zayıflatma özelliği var falan diyorlardı. Tabii limon tek zayıflatmaz. Ama hani yeni bir birazcık faydası var diye okumuştum. Sonra neyse işte kalktım kahvaltıdan sonra spora girişiyorum. Yarım saat, kırk beş dakika, en fazla bir saatlik sporlar yapıyorum. Les yapıyorum. E, squat gör sanırım, yanlış söylemiyorsam onu yapıyordum. Kısa kısa beni çok yormayacak böyle müzik dinleye dinleye hevesli hevesli yapıyordum. Sonra ara öğün normalde ilk zamanlar bir hafta boyunca mısır gevreği almıştım. K-barlar oluyor ya, e, Nesquik'in zayıflama şeyleri. E, light sütle onları yemeye başladım. Ee, tabii doymuyordum. İlk zamanlar çok acıkıyordum. Çünkü çocuk da emziriyorum bir taraftan. Tabii ada altı ay geçtikten sonra buna karar verdim kilo vermeye. Akşam yemeğe geliyor. Ama tabii bol bol su içmeye çalışıyorum. Mesela ben su içemiyordum. Su içmeyi sevmem. Gün içinde su içmediğim günler bile olur benim. Ee, şey yaptım. Yeşil elma aldım. Tabii bu yeşil elmadan ekşi olandan. Onu böyle küçük küçük doğradım. Her su içmek istediğimde o elma yediğimde o beni ekşitiyor. Hemen su içesim geliyordu. O suyu içiyordum ben. Size bu tavsiye verebilirim. Ya da suyunuza limon koyabilirsiniz. Salatalık, nane, nasıl isterseniz. Geceden koydunuz mu bu ödem suyu diyorlar hatta. Bunu üç gün içtiniz mi ödem atıyorsunuz ki ben yapmıştım, üç dört kilo vermiştim. Ee, o tarçın, elma, greyfurt ne varsa işte internette araştırabilirsiniz. Renkli sular yapabilirsiniz. Hem görünümü çok güzel oluyor. Ee, hem de tadı güzel oluyor içmek isterseniz. Tarçın ki şeker dengenizi düzeltiyor. Sonra ise yavaş yavaş bir hafta geçti. Ben ara öğünü de çıkardım. İki öğünle beslenmeye başladım. Yemek olarak da hiç diyet yemeği yapmadım. Zaten ben çok tuzlu yemek yiyen biri değilim. Az tuz tüketirim. Ekmek de yiyen biri değilim. Çok çok nadir sulu yemek olursa ekmek. Hani menemen olursa sabah kahvaltıda belki öyle. O da kepekli tahıl ekmek yerde. Ee, tabağım mesela bu kadar büyük, orta, yemek tabağım bu kadar. Ben o küçük tabağa geçtim ve az az koydum yemekleri ama tabak dolu durdu. İlk önce benim gözümün doyması lazım. Çünkü benim gözüm doymuyor. Benim gözüm doyduğu zaman sıkıntı yok. O zaman ben her şeyi az az yiyebiliyorum. Ee, o zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. İlla gözüm doyacak. Sonra yemekten sonra da yapabilirsem egzersiz yapıyorum. Yapmazsam da bol bol su ve akşam yediden sonra özellikle dikkat ettim. Bir şey yemedim.
Aralıklı oruç deniyormuş buna. Sabah da on bir arası falan yiyordum ben. Tam on bir ve yedi arası serbestti. Öyle yavaş yavaş bir baktım kilo vermeye başladım. Ama ilk zamanlar hızlı kilo verdim. Tabii bazı şeylerde yanlış yapmışım. Hani okuduğum, araştırdığım kadarıyla. Zaten ben normal çok yemek yiyen biri değilim. Benim e, kilo almamın sebebi abur cubur. Abur cubur çok yediğim için kilo alıyorum. Özellikle gece. Çünkü ada gece de emmeleri devam ediyor. Çok bu aralar yemek reddediyor. Meme istiyor. Hoş geldin annem. Elma yer misin? Elma. Bu süt. E, benim acı sütümden sen bunu içemezsin. O değil. Yok, bız bız yapmadım. Yok anne. Ee, bu aralar inat ediyor. Hiçbir şekilde yemek vermiyor. Yemek verdiğinde böyle yapıyor. Ağlıyor, istemiyor. Bazen kandırırken elimle veriyorum. Elle yemeye başladı. Elimle böyle. Mesela pilav derim. Elimi alıyorum böyle. Ağzını bir an tıkıyorum. Yemiyor. Şimdi tavuk haşladım. Tavuk seviyor diye. Tavuk suyu çorbası yaparım belki. Ama evde çorba var. Belki çorba yapmam bilmiyorum. Onu yarın yaparım. Ee, adaya <laughs> geçtim bir anda, evet. Üstüme ağırlık çöktü spordan sonra. Neyse öyle devam ettim. Ada emdiği için çok abur cubur yiyordum. Abur cubur bir anda bıraktım. Sonra özel günüm geldi. Regl oldum. Regl olduğumda insan canı çikolata çeker. Yani bunu bilenler bilir. Ee, kadınların çoğunda vardır bu. Bir Kaya da bana bitter çikolata aldı. Bitter çikolatanın e, şekeri daha az, kakaosu fazla olduğu için çok diğerine göre kalorisi daha az. Neyse ondan bir tane bir yediğimde o bana o kadar şekerli geldi ki, o kadar şey oldum ki. Abur cubur bırakınca bir hafta sonra onu fark ediyorsunuz zaten. Yediğiniz mi çok tatlı geliyor. Aa, ben bunu mu yiyordum? Ben asitli şeyleri de çıkardım. Soda bile içmiyordum. Soda arada bir. Tek tük. Ama bir ay soda içmedim. Sadece su tükettim. Yeşil çay tükettim. Gece yatmadan önce de yeşil çay tükettim ki ödem atıyormuş. O çok iyiymiş. Yani ödem atma değil, tövbe. Ee, metabolizma hızlı çalıştırmış uyurken. Mesela diyelim biz uyurken yüz kalori yakıyorsak onunla beraber iki yüz kalori yakıyormuşuz misal. Çünkü gece tar- e, sabah aç karnına tartıldığımızda e, eksik çıkıyoruz ama gün içinde yediğimiz için o kilo olarak geri çıkıyor. Sabah aç karnına tartıldığında hep o sayede yüz iki yüz gram fazla eksik çıkardım. Böyle geçti işte kilo vermem. Sonra işte kiloyu verdim ettim, elli sekize düştüm derken kilo zaten altmışta, ilk önce altmış dörtte durdu. Sonra altmışta durdu. Sonra elli sekize durdu derken bir anda ben tekrar altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş bir verip bir verip alıyorum falan filan. Sonra ben dur dedim Burcu dedim, sen böyle yapamayacaksın. Bir diyetisyenle anlaşman lazım. Çünkü kendi kendime bozuyorum. Sürekli kalkıp kayıya bahane ediyorum. Kayıya sinirlendim. Ay ben yiyeyim diyorum. Sinirlenince kendimi koyup bir video açıp izlemi yemek gereksinimi duyuyorum. O yüzden hep de o yüzden dedim bu arada. Ara öğünümü kaçırmak istemiyorum.
Anlaştım, gruba girdim. Grupta da herkes motive ediyor. Canım bir şey mi çekiyor mesela? Gruba yazıyorum, hemen motive oluyorum. O yüzden yemek gereksinimde bulunmuyorum. Yani kısaca böyle. Şimdi ben ara öğünüme devam edeyim. Akşam yemeğinde görüşürüz.
Ee, size konuştuktan sonra yarım saat, bir saat biraz dinlendim, uyudum, ettim. Gel aşkım. Herkese merhaba yap. Merhaba. Ada merhaba yap. Bay bay yap. Evet. Ay çok güzel üstün, evet. Evet. Ay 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 penguen olmuş Azra. Penguen. Evet, o da kedi. Ee, ay telefon kaydı bir dakika. Evet. Evet. Ee, akşam yemeğimi yedim işte. Ne yedim? Hadi benim akşam yemeğimi yedim. Ee, çorba, salata, bir tane biber dolması, tavuk diklemiştim, haşlamıştım, onu yedim. Bayağı doydum. Saat şu an yedi buçuk. Geç yedim bu sefer. Evet baby, baby. Şimdi çocuklarımla ilgileneceğim. İkinci günde böyle bitti. Saat sekizden sonra sadece yeşil çay tüketeceğim. Ama aşkım elini öyle koyarsan ben video çekemem ki. Gel kendini çekelim. Sen seni çekelim. Ama beni gel kamerayı. Hadi hepimiz gelin kızlar. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.